Biraz kayısı alacaktım ya. Evet, buzunu da aldık. Melek kanatları buzu. Nice nice, güzel.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Birçoğunuzun, belki birçoğunuz yani beklediği melek pantolonu etkinliği geldi. Gördüğünüz gibi rapçi melek paketi. Zaten böyle bir etkinlikle gelmesini ben bekliyordum, yani biliyordum. Ayrıca burada ödüllerde de bir tane sadece melek pantolonu var. Bunu çıkartsak bizim için daha iyi. Çünkü bunları çıkarmak biraz fazla ister gibi. Yani çok haşmetli bir etkinliğe benziyor. Yani bayağı elmasımızı yiyecek. Videoda şimdi video dışında bir beşli çevirdim. Bir tane çıkardım. Bıraktım sonra. Eğer burada bu videoda buza kadar alabilirsek alırız. Alamazsak ya şöyle bir 1500 elmas kalana kadar basacağım. Çünkü solmuş şarkı falan gelirse onlarla basma imkanım olsun diye. Şöyle bir beşli çevirsem direkt bir tane çıkar mı? Çıkmaz. Tamam. Çabuk seçim yapıyorum bu arada. Biraz ucuza kaçmak için ama yok. Evet, bu bayağı iyi çek ya. Çok haşmetli bir etkinlik ya. Bu niye böyle? Bayağı harcamışlar. Niye lan böyle ya acaba? Hadi lan. Biraz sola git ya. Of. Biraz sol, biraz sol. Evet, hadi. Aha! Melek pantolonu. Lan oğlum kaysana.
Belki yanına gelir. Aga be.
Kaydı ya, yana atıyor.
Ne yanına?
Kaydı vallahi kaydı.
Neye kaydı?
Biraz kaysa alacaktım ya. Evet, buzunu da aldık. Melek kanatları buzu. Nice nice, güzel. Evet, bunu da aldık. Şimdi ben dur. Kaç elmasla başladım buraya? 499'la başladım. 200'e 2 tane çıkardıysam acaba devamı gelir mi?
Sana vermesi mi?
<laughs> Ha, bir tane sen bas. Ama oğlum vallahi yanında durdu ha. Sen basma lan. Dur. Çabuk seçim yap.
Kırıldı.
Hadi hadi hadi. Ya çok.
Senin setini verecek.
Melek pantolonu verse ben giderim direkt. Vermiyor çünkü biliyor. <laughs> Evet, fazla gitmesin bu etkinliği diyeceğim de fazla gidiyor. Şöyle 6 parçayı da tekrar dönüştürdüm. Gene bir şey yok.
Bir saat sonra çok zor çıkar.
Hadi 79'a bastım. Bu benim ilk nadir kostümüm de. Köpek ağzı var ya.
Arka.
Evet. Aha. Bak. Bak az önce de aynısını yaptı ha. Geldi o şeye, sonra durdu. Bak ya şöyle gel, şuna gel ya. Buna niye geliyorsun? Acaba bunu biz melek pantolonu yapamaz mıyız? <laughs> Bir dakika. Evet, bir 5 tane daha. Yani İlla ki olur olur yeriz mi diyelim, ne yapalım yani. Hadi ya. Evet, yok çıkmıyor. 17 günü daha var. Acaba beklesem mi? Yok yok. Aha. Ya abi şu niye çok kayıyor orada ya? Orada bir kaygan bir şey var ya. Niye kayıyor öyle? Şuradan direkt alacağım gideceğim ya. Uf, şimdi nasıl gidiyor en azından, ne yapacağız?
Gitsin.
<laughs> 1500'de duracağım. 1500'de duracağım. Yok.
17 günü var, çok fazla.
Ay indirim gelir ya. Bunu bekleyin, indirim bekleyin.
7, 14.
İndirim bekleyin, en azından 39-39'a çıkartırsın. O değil, ben oyundan çık gir yapacağım. Çünkü şimdi bir tane çıkardık ya, şans oranım yüksek.
Baga girmiştir. Aha. Baga girdi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir şınav çekeyim. <clears throat> Bugün bu ifadeyi de alıyorsunuz. Evet, herkes almış zaten belli. Şimdi şınavımı çektim, bir dakika geliyorum. Geliyorum, senin için geliyorum bir dakika. Bu arada kızın bende melek pantolonu var. Kız gereksiz. O yüzden erkeği direkt çıkartmak isterim. Hadi. Yok. Gene bir şey olmadı. Evet, 1500 az kaldı bu arada. Bırakacağım. Kaç oldu? 1688. 1500'de bırakacağım dedim. Altılı hadi ya. Hiç yanından bile geçmiyor.
Çok geçiyor.
Evet, bir 5. Aa.
Anne.
Ya abi niye bu böyle yapıyor? Niye ucunda duruyorsun?
Yok. Hadi bir tane de. Yok. Evet. Son elmas. 1530 kalmış. Son bir tane daha çevirelim. Bırakıyorum. Evet, yok. Gördüğünüz gibi çok haşmetli bir etkinliğe benzediğini söylemiştim. O yüzden bana elveda, ben burada bırakıyorum. Rapçi melek paketini. 2'ye kadar geldim ama devamını getiremiyorum. Çünkü kaç gitti şu an? 1500, 1000 gitti aynen. 1000 gitti, 2 tane çıkardık.
Yani.
Bir 1000 daha harcasak 4 tane olsa
<laughs> Hesap.
benim matematiğim yok, o yüzden hesaplamayacağım.
Hmm.
Neyse. Evet, bir de sihirli küpte yeni bir şeyler gelmiş. Hemen onlara bakalım. Buz devri ve sıcak tabaka var. Hangisini alayım?
Bence buz devi güzel.
Buz devri eskileme kostümü alayım.
Altlar bilir.
Aldım buz devrini. Kalsın koleksiyonda. Bir de bunu mu alsam? Bu da güzel.
Ben almayacağım ama bekleyeceğim.
Güzele benziyor ama bilmiyorum. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yani çok pahalı bir etkinlik, o yüzden devamını getiremeyeceğim. Ancak haftaya belki indirim gelirse çeviririm. Solmuşlar gelirse buna bırakacağım elmaslarımı. Zaten bir tane çocuğu da alok atmam gerekiyor. Onu da atayım. Az bir elmas kalacak. Neyse, kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.